Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. on Şubat DOGE Fiyat Analizi. Dogecoin ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken gelecekteki Dogecoin haberlerini, yorum ve analizleri kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. DOGE yerel dibi buldu mu? CoinMarketCap sıralamasına göre boğaların oyuna geri dönmesi için daha fazla zamana ihtiyacı olabilir. DOGE, U S D DOGE, yüzde yedi virgül altmış dört düşüşle bugünün en büyük kaybedeni. DOGE, yerel zaman diliminde yatay işlem görüyor ve düşük hacme karşı daha fazla hareket için güç biriktiriyor. Oran, desteğin sıfır virgül sıfır sekiz bin yüz on üç dolardan yanlış bir şekilde kırılmasını sağladı. Mum sıfır virgül sıfır sekiz yüz otuz üç dolar işaretinin yakınında sabitlenirse, tüccarlar yarın sıfır virgül sıfır seksen dört dolar bölgesine bir itici güç bekleyebilirler. Günlük grafikte ayıların oranı dünün düşük seviyesi olan sıfır virgül sıfır yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz doların altına düşürmesi pek olası görünmediğinden bir geri sıçrama görme şansı var. Aynı şekilde hafta sonuna kadar sıfır virgül sıfır seksen iki dolar ile sıfır virgül sıfır seksen dört dolar arasında bir konsolidasyon daha olası senaryo. Orta vadeli bakış açısına göre, DOGE oranı sıfır virgül sıfır sekiz bin yüz altmış beş dolardaki destek seviyesinde yanlış bir kırılma yaptığı için durum o kadar da düşüş değil. Alıcılar, bar kapanana kadar oranı bu işaretin üzerinde tutabilirse, geri dönüş önümüzdeki hafta sıfır virgül sıfır seksen altı dolar bölgesine kadar devam edebilir. DOGE, yazının yazıldığı sırada sıfır virgül sıfır sekiz bin iki yüz kırk altı dolardan işlem görüyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Dogecoin haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.